yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. Özel Şişli Terakki Lisesi'ni bitirmiştir. Craft Oyunculuk Atölyesi'nde ve Dialog Anlatım'da oyunculuk eğitimi almıştır. Müzik ile de ilgili olan Melis Minkari, gitar ve bateri dersleri almıştır. Netflix'te yayınlanan Aşk yüz bir dizisinin ikinci sezonunda yer almıştır. Son olarak A T V'de yer alan Kardeşlerim dizisinde Aybike karakterini canlandırmaktadır.